Merhaba arkadaşlar, ben de size bugün Red Bull dördün gizemli oyunu oynayacağız. Gizem şu. Red Bull dördün adamın oyunu şu. Nasıl bilemem. Sizlere göstereceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerce başlatırım. Merhaba arkadaşlar, ben de size bugün Red Bull dördün gizemleri oyunu oynayacağız ama şimdi Red Bull dördün gizemini gösteriyoruz. Evet, şimdi gidiyorum. Hızlıca gideyim video bitmeden. Hızlıca speedrun yapalım. Ama onun hilesini biliyorum. Hilesi iki kere basarsanız böyle bastığımız, bak bir ben bu televizyon diye televizyon, bizim iki tane televizyon var, iki tane YouTube'umuz var. Yani onun üzerinden izliyor, tamam mı şimdi? Şimdi bu ben mesela şu. Şöyle bir dakika alabilir misiniz? Evet arkadaşlar, yaptık ve ekranda böyle bir adam var, tamam mı? Şöyle bir durdurayım. Var mı? Varmış, tamam mı? Burada da burada adam var. Burada da kedi. Kedi veda etmiş. Bu adam yaşıyor. Adam kedi öldüğü için üzülmüş ve ondan sonra oyun yapılmış. Adam bunu zor yaptığı için bir saat kadar ben bilmiyoruz. Ondan sonra evet arkadaşlar, adamı tebrik ediyoruz. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, video like ve abone olmayı unutmayın sizler bugün. Eğer Red Bull dördün bölüm gelmesini istiyorsanız video like ve abone olmayı unutmayın sizlerce. Bay bay.